Maya, gizemli bir bilimsel deneyin içine çekilen genç bir fizikçidir. Bir laboratuvarda yürütülen deney, kırk sekiz bin yıl öncesine ait bir virüsün ortaya çıkmasına neden olur. Bu virüs, insanların bilinçaltına sızarak onları kontrol etme yeteneğine sahiptir ve dünyada kaos yaratır. Ancak Maya'nın fark ettiği bir şey vardır. Bu virüs aslında bir zaman döngüsüne bağlıdır. Her seferinde virüs dünyaya yayılır, insanları etkiler ve felakete yol açar. Ancak Maya, deneyi durdurmanın ve döngüyü kırmak için çalışmanın bir yolunu bulabileceğine inanır. Maya, kendini bilimsel keşiflerin, gizemli labirentlerin ve zamanın karmaşık düğümlerinin içine atar. Araştırması sırasında geçmişteki deneylerin izini sürer ve gizli bir laboratuvarın varlığını keşfeder. Bu laboratuvarda zamanın kontrol edilebileceği bir cihaz geliştirilmiştir. Maya, zamanı manipüle edebilen bu cihazı kullanarak geçmişe gider. Amacı, virüsün ortaya çıkmasını engellemek ve dünyayı kaostan kurtarmaktır. Ancak her denemede farklı sonuçlarla karşılaşır ve zaman döngüsü tekrarlanır. Maya her döngüde yeni ipuçları keşfeder ve deneyi mükemmelleştirmeye çalışır. Zaman içinde virüsün kökenlerine, gizemli bir antik uygarlığa uzanan bir yolculuğa çıkar. Bu antik uygarlık, virüsün gerçek amacını ve nasıl kontrol edilebileceğini açığa çıkaran önemli bilgiler içermektedir. Maya, bilgi ve deneyimlerini kullanarak son döngüye ulaşır. Artık virüsün yayılmasını durdurabilecek ve insanlığı sonsuz zaman döngüsünden kurtarabilecek bilgiye sahiptir. Deneyin sonunda virüsü durdurmayı başarır ve dünya yeniden normalleşir. Ancak deneyin sonuçlarına bağlı olarak Maya'nın kendi zaman yolculuğu sırasında izlediği yol değişir. Şimdi Maya'nın geçmişteki hatalarıyla yüzleşmesi ve zamanda geriye dönüp düzeltmeler yapması gerekmektedir.